Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar, kolay gelsin. İkinci Abdülhamit dönemi gelişmeleri, yenilikleri ve demokratikleşme hareketleri ile devam ediyorum. Hocam, İkinci Abdülhamit dönemi demek, Türk tarihinin yepyeni bir dönemi demek. Neden? Çünkü anayasal dönemin başladığı dönemdir hocam. İkinci Abdülhamit dönemi önemli bir dönem. Şimdi arkadaşlar, meşrutiyet dediğimiz şey şu hocam. Padişah bir yönetim artı anayasa artı sayın hocam meclis. İşte biz değerli hocam bu yönetim biçimine, bu yönetim biçimine meşrutiyet diyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti mutlak monarşiden, yani tek kişinin yönetiminden parlamentolu, anayasalı bir tek kişi yönetimine geçmiştir hocam. Olay bu kadar basit. Yani, yani değerli hocam, burada meclis varsa halk vardır diyoruz değerli hocam. Halkın yönetime katılması demektir. Olay bu. Peki nasıl oldu hocam? Jön Türkler arkadaşlar kuruldu genç Osmanlılar olarak ve Sultan Abdülaziz'e baskı uyguladı. Neden? Meşrutiyeti ilan etmesi için. Ancak Sultan Abdülaziz meşrutiyeti ilan etmedi arkadaşlar. Ki, ki değerli hocam, yeni M E P müfredatında yer alır ki Osmanlı Devleti'nde darbe tanımına uyan noktalardan bir tanesi Sultan Abdülaziz'in arkadaşlar öldürülme olayıdır. Lütfen dikkat ediniz, önemlidir arkadaşlar. Bu bilgi e, darbe tarihi olarak M E P müfredatında yer almaktadır. Peki hocam. Arkadaşlar Sultan Abdülaziz tahttan indikten sonra beşinci Murat'ı tahta çıkarlar. Lakin beşinci Murat da arkadaşlar akli dengesinin yerinde olmadığını iddia edilerek tahttan indirildi. İkinci Abdülhamit ben dedi meşrutiyeti ilan ederim deyince tahta çıkarıldı hocam ve meşrutiyet ilan edilecek. Olay bu sayın hocam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> meşrutiyet dediğimiz dönem bin sekiz yüz yetmiş altı ile bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar sürer. Lakin hocam, lakin bin sekiz yüz yetmiş yedide bir ara verilecek hocam. Anayasa askıya alınacak bin dokuz yüz sekize kadar. bin dokuz yüz sekizde ikinci meşrutiyet ilan edilecek tekrardan. O zaman hocam ne diyeceğiz? Osmanlı Devleti'nin yönetim şekillerine baktığımız zaman monarşi vardı hocam.
Ardından anlayışında teokrasi geldi Yavuz Sultan Selim ile birlikte. Doğru mu hocam? Ve, ve son olarak arkadaşlar meşruti yönetimin etkili olduğunu bileceksiniz. Buraya kadar sanırım anlaşılmayan bir nokta yok hocam. Peki. Neden arkadaşlar meşrutiyet ilan edildi? Birincisi arkadaşlar iç işler meselesi. Avrupalıların sürekli iç işlerimize karışmaya çalışması, çöküşün önlenmek istemesi, milliyetçilik akımının olumsuz yönlerinin önlenmek istenmesi diyebiliriz hocam. Bunlar genel zaten sebepler. Bunun yanında hocam Tersane Konferansı, İstanbul Konferansı'nın toplanması bir neden, anlatacağım bunu. Değerli hocam, Balkanlarda bir bunalım var. Sultan Abdülmecit Mecid döneminden itibaren Balkanlarda çeşitli isyanlar baş göstermiş hocam. Abdülaziz döneminde devam etmiş. Abdülhamit başa çıkmış. Halen devam ediyor hocam. Bu sebepten dolayı arkadaşlar Avrupalı devletler Tersane yani İstanbul Konferansı'nı diğer adıyla topladılar. Ve burada bazı kararlar aldılar kendince. Osmanlı Devleti de bu konferanstaki arkadaşlar bu konferanstaki kararları reddetmişti. Ardından Rusya ile savaş başlamıştı. Lakin bu konferansın değerli arkadaşlar toplandığı kabul edildiği gün kanuni esası ilan edilip meşrutiyet yönetimine geçilecek arkadaşlar. Dikkat ediniz. Niye? Bu konferanstan e, doğabilecek olumsuz yönleri veya olumsuz kararları bertaraf etmek için. E çünkü Balkan halkları ile ilgili ile kararlar alınıyor hocam. Dikkat ediniz. Bir diğer nokta Jön Türkler. Diğer adıyla Genç Osmanlılar. Değerli hocam Ziya Paşa, Mustafa Fazıl Paşa, Namık Kemal, Ali Suavi gibi gibi kişilerin oluşturmuş olduğu arkadaşlar ilk muhalefet oluşumu olarak da geçen, yani yönetime karşı değerli hocam ilk muhalefet oluşumu olarak da geçen bir teşkilat arkadaşlar Jön Türkler. Bunlar kim hocam? Bunlar Avrupa'da eğitim görmüş, sonradan ülkeye dönmüş, Batı tarzı bir yönetim isteyen, Batı tarzı bir yönetim isteyen tayfadır hocam. Bu tayfa değerli arkadaşlar Jön Türkler.
Avrupa'da eğitim görmüş, yurda dönmüşler hocam. Batı tarzı bir yönetim anlayışını savunan bir oluşum hocam. İlk muhalefet oluşumu, yönetime karşı ilk muhalefet oluşumu olarak da tarihte geçer hocam. Bunlar da meşrutiyetin ilan edilmesinde etkili olacaklar. Peki, meşrutiyet ilan edildi. Yıl bin sekiz yüz yetmiş altı. Meşrutiyet bana ne kazandırdı? Osmanlı ülkesine, Osmanlı sınırlarına ne kazandırdı hocam? Ne gibi şeyler hayatımıza girdi? Bir, ilk anayasa. Kanuni Esasi. Ne oldu hocam? Hayatımıza girdi. Türk tarihinin ilk anayasasıdır Kanuni Esasi. Osmanlı Devleti'nin de ilk anayasasıdır. Türk tarihinin de ilk anayasasıdır. Dikkat ediniz. İki şekilde de karşınıza gelebilir. Bu bir. İki. Anayasal dönem başladı. Nerede? Sayın hocam dikkat ediniz lütfen. Türk tarihinde anayasal dönem. Sayın hocam, parlamento dönemi başladı. İki başlı da olsa hocam parlamento dönemi başladı. Ve ilk kez halk yönetime katıldı. İlk kez hocam. Sadece erkeklerin seçme ve seçilme hakkı vardı Osmanlı'da. Sınırlı da olsa hocam, sınırlı da olsa halk bu dönemde ilk kez yönetime katıldı. Kimin dönemi? İkinci Abdülhamit. Meşrutiyet ile, Kanuni Esasi ile. Bunları lütfen dikkat ediniz değerli hocam. Olay buraya kadar. Peki hocam. Kanuni Esasi. Ne dedik hocam? Türk tarihinin ilk anayasası. İlk anayasası. Değerli hocam, Kanuni Esasi'ye baktığımız zaman, oluşumuna baktığımız zaman, maddelerine baktığımız zaman şunları konuşacağız. İki meclis var hocam. İki meclis var. Birincisi Ayan Meclisi, ikincisi Mebusan Meclisi. Hocam Ayan Meclisi'ni kim seçer? Padişah seçer. Başkanını kim seçer? Padişah seçer. Kaç yıllığına seçer? İstediği kadar hocam. Ömürlük bile seçebilir. İstediği kadar padişah bunu ne yapar hocam? Seçebilir istediği gibi. Ancak Mebusan Meclisi öyle değil. Değerli hocam, lütfen dikkat ediniz. Halk seçer. Halk seçer. Halktan da kim seçiyor hocam? Erkekler. Erkeklerin seçme ve seçilme hakkı var. Dikkat et hocam. dört yıllığına seçilir.
dört yıllığına seçilir. İki dereceli bir seçim vardır. İki dereceli bir seçim vardır hocam. Lütfen dikkat ediniz. Ayan Meclisi'ni padişah, Mebusan Meclisi'ni <coughs> kim seçiyor hocam? Halk seçiyor dört yıllığına. Sayın hocam, Kanun-i Esasi'ye göre devletin dini İslam, dili Türkçe, başkent İstanbul hocam. O zaman aşağıdakilerden hangisi Kanun-i Esasi'de yer alır, yer almaz gibi değerli hocam bir soru gelirse, ki genel bir sorudur. Yani tutup da arkadaşlar Kanun-i Esasi'nin bütün maddelerini size soracak değiller. Ama devletin dininin, dilinin, başkentinin, meclis yapısının, padişahla ilgili kararların olduğunu biliniz. Parlamentonun iki başlı olduğunu, yani Meclisi Ayan ve Meclisi Mebusan olduğunu Kanun Esası söylüyor hocam. Hükümet padişaha karşı sorumlu. Lakin son, son söz kimdedir hocam? Padişahta. Bak lütfen dikkat ediniz. Peki padişahın meclisi feshetme yetkisi var mı? Var. Doğru mu hocam? Var. İlk anayasamızda bu var. Ancak arkadaşlar olay şu. Birinci meşrutiyet ilan edildi hocam. Aralık bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanun Esası ilan edildi ilk anayasamız. İşte bunu, bu süreci anlattık hocam. Tam bu Balkan bunalımından doğan Tersane Konferans'tan alınan kararları Osmanlı Devleti reddetti. Reddedilince hocam Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş açtı ve bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz olarak geçen doksan üç Harbi başladı. doksan üç Harbi. Hocam doksan üç Harbi başlayınca değerli arkadaşlar ikinci Abdülhamit ne yapacak? Kanun-i Esasi'yi askıya alacak ve meclisi feshedecek hocam. Bunun üzerine arkadaşlar, bunun üzerine Çırağan baskını yaşanacak Ali Suavi tarafından arkadaşlar Çırağan Sarayı'nı basacak kendisi Abdülhamit'e yönelik olarak, unutmayalım. Lakin herhangi bir gelişme yaşanmayacak. Böylece arkadaşlar birinci meşrutiyet sona erecek ve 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 değerli arkadaşlar bin dokuz yüz sekiz yılına kadar meclis askıda kalacak. Anayasa askıda kalacak. Dikkat ediniz, yani kanun esası askıda kalacak. Bu aradaki dönem için, ikinci Abdülhamit dönemi için istibdat dönemi gibi hani zorla baskı, dayatma ile dayalı bir dönem olarak da nitelendirilir kimi tarihçiler de. Siz bunu <clears throat> bazı kaynaklarda da görebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, eğer ben bu böyle bir dönem olduğuna şahsen inanmıyorum. Yani istibdat, zorla, baskıcı bilmem ne. Elbette ki hocam bazı tedbirler alınmıştır ama bu kelimeyi çok da kullanmak doğru değil gibime geliyor. Ama işte bu birinci meşrutiyet ile ikinci meşrutiyet arasındaki dönemin istibdat dönemi olduğunu da isimlendirildiğinde biliniz hocam. Peki gelelim hocam ikinci meşrutiyet. Hocam ikinci meşrutiyetin nedenleri hemen hemen aynı. Lakin arkadaşlar buradaki sadece kavramlarımız değişecek. İttihat ve Terakki Cemiyeti. Değerli arkadaşlar lütfen dikkat ediniz. Kendilerine Carbonari örgütünü örnek alarak kurulmuş bir örgüttür arkadaşlar. Enver Paşa, Cemal Paşa, Talat Paşa, Nuri Bey gibi gibi isimler var arkadaşlar burada. Çok önemli isimlerdir hocam bu isimlere lütfen dikkat ediniz. Osmanlı Devleti'nin son dönemine damga vurmuş olan İttihat Terakki'yi hocam ayrı bir videoda anlatacağım ben. <coughs> Sayın hocam, İttihat ve Terakki baskı yapıyor. Niçin? Meşrutiyet için. Dikkat ediniz hocam. Niyazi Bey Resne'de, Enver Paşa Selanik'te değerli arkadaşlar isyan edecekler. İsyan edecekler hocam. Hürriyet kahramanları olarak da geçerler bunlar. Hatta bunun için hürriyet taburları harekete geçecek hocam. Hürriyet taburları. Ve, ve ikinci meşrutiyetin ilan edilmesine etkili olacaklar. Bunun yanında hocam bir de Reval görüşmelerimiz var hocam. İngiltere ve Rusya ile arasında yapılmış olan bu görüşmeler arkadaşlar Makedonya bunalımı için hocam. Makedonya bunalımı için. Buradan arkadaşlar Reval görüşmelerinin etkili olduğunu unutmayınız. O zaman Tanzimat Fermanı'nda Mısır meselesi, Islahat Fermanı'nda Paris Konferansı, Birinci Meşrutiyet'te Tersane Konferansı, İkinci Meşrutiyet'te Reval görüşmelerinin etkili olduğunu unutmayacaksın hocam. Çok da güzel bir soru olur bence. Ve hocam tam da bu sırada İkinci Abdülhamit buradaki isyanın hocam büyümesinden endişe ederek ikinci meşrutiyeti ilan edecek değerli hocam. Bu sırada Osmanlı'da bunlar yaşanırken hocam Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Bunun yanında Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i ilhak etti hocam. Girit geçici olarak Yunanistan'a bağlandığını Yunanistan'a bağlandığını duyurdu hocam. Bizde ikinci meşrutiyet ile ilgili bu gelişmeler yaşanırken hocam ortaya bu çıkacak arkadaşlar. Ve değerli hocam, bin dokuz yüz sekizde meşrutiyet ilan edildi. bin dokuz yüz dokuz yılında değerli arkadaşlar bazı değişiklikler yaşanacak. Ne hocam? Kanuni Esasi'de ve padişahın yetkilerinde. Hocam bunlara detaylı olarak bakmanızda fayda vardır. Kitabımda var, muhakkak bakınız. En bilindik olanı arkadaşlar. Padişahın meclisi, padişahın, yazayım hocam önemlidir. Padişahın meclisi feshetme yetkisi, feshetme yetkisi zorlaştırıldı hocam. Yani öyle kafasına göre padişah işte ben tamam meclisi feshediyorum diyemeyecek hocam. Lütfen dikkat ediniz. Ve meclis padişaha değil hükümete karşı sorumlu olacak değerli hocam. Bu gibi değişiklikler yapıldı. Yani padişahın etkililiği biraz azaldı hocam. Aklında tutamıyorsan şöyle değerlendir hocam. Padişahın etkinliği düşürülmeye çalışmış bin dokuz yüz dokuz değişikliklerinde. Olay bu kadar basit. Peki sonrasında ne oldu hocam? otuz bir Mart vakası olarak tarihe geçen bir olay oldu hocam. Osmanlı Devleti'nde rejime karşı çıkan ilk isyandır arkadaşlar. otuz bir Mart vakası ve ardından ikinci Abdülhamit tahttan indirilecek hocam. Lütfen dikkat ediniz. <clears throat> Peki. Hocam Ali Suavi kimdir? Muhbir gazetesini çıkarmıştır. Sarıklı ihtilalci olarak bilinir. Hocam Çırağan baskınını yaptı. Çırağan saray, sarayını bastı hocam. Neden? Birinci Meşrutiyet meclis feshedildiği için, Kanun-i Esasi askıya alındığı için Ali Suavi ikinci Abdülhamit döneminin önemli simalarındandır. Mithat Paşa arkadaşlar. Kanuni Esasi'nin hazırlanmasında etkili olan komisyonun başındaki kişi ve ve ikinci Abdülhamit dönemine damga vurmuş olan kişidir. Hocam Kanuni Esasi komisyon nasıl hazırladı? Şu şekilde. Değerli arkadaşlar, Fransa, Belçika, Polonya gibi devletlerin anayasaları örnek alınarak hazırlanmıştır. Bu komisyonun başında kim var? Mithat Paşa var. Dikkat ediniz, önemli. Peki Ahmet Mithat Efendi bu dönemde Tercüman-ı Hakikat gazetesini çıkardı.
Hocam ikinci. Abdülhamit döneminin önemli simalarındandır. Mizancı Murat ikinci. Abdülhamit'e olan muhalefetiyle bilinir. Mizan gazetesini çıkarmıştır hocam. Unutmayalım. Peki Türk tarihinde ilk siyasi partiler hangi dönemde yer almıştır derse hocam soru size, ikinci Meşrutiyet dönemi. İlk kez değerli hocam partilerin kurulduğu çoklu parti değerli hocam olduğu dönem hangi dönem? İkinci Meşrutiyet dönemi. Bilinenleri söyleyelim hocam. İttihat ve Terakki Fırkası Partisi, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Osmanlı Ahrar Fırkası, Ahali Fırkası, Fedakarane Millet Fırkası gibi gibi. Yeni MEP müfredatında hocam bu partileri tek tek yazmış hocam. Lütfen dikkat et. Bakın ne diyorum hocam? İkinci Meşrutiyet döneminde kurulacak bu partiler. O zaman İttihat ve Terakki en başta bir parti olarak kurulmamış hocam. Bir cemiyet olarak kurulmuştur ki birazdan bahsedeceğim sayın hocam. Gelelim arkadaşlar İkinci Abdülhamit dönemindeki diğer yeniliklere. Devletin merkezi, devletin merkezi daha doğrusu yönetim merkezi, yönetim merkezi Yıldız Sarayı'na taşınmışlar arkadaşlar. Bu arada hocam ikinci Abdülhamit tahttan indirildikten sonra şurada söylemeyi unuttum. Alatini Köşkü'ne gönderilecek hocam. Daha sonra ömrünü burada tamamlayacak. Hocam Hafiye Teşkilatı kuruldu. Hafiye Teşkilatı, istihbarat gibi düşün hocam. Hamidiye alayları kuruldu bu dönemde Doğu Anadolu'da. Mecelle tam olarak yürürlüğe girdi. Tam olarak hocam. Bakınız değerli hocam, Mecelle, Mecelle Sultan Abdülaziz döneminde bin sekiz yüz altmış dokuzda yürürlüğe girmiştir. Tamam mı sayın hocam? Tamamı ikinci Abdülhamit döneminde yürürlüğe girmiştir. Atarı, Asar-ı Atika kuruldu hocam. Müzedir bu bu arada. Müze. Muharrem Kararnamesi'nin ikinci Abdülhamit döneminde olduğunu biliniz diye hocam yazdım. Duyunu Umumiye anlattım daha önce ama yine de arkadaşlar bu dönemde olduğunu biliniz. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş beşte Ramazan Kararnamesi ile iflas ettiğini duyurdu. bin sekiz yüz seksen birde ikinci Abdülhamit döneminde Muharrem Kararnamesi'ni yayınladı. Duyunu Umumiye kuruldu. Altı vergiye değerli hocam el konuldu. İkinci, e, özür dilerim arkadaşlar. İkinci Meşrutiyet'ten sonra İttihat ve Terakki Partisi bu Duyunu Umumiye'yi askıya almaya çalışacak hocam. Dikkat! Sanayi Nefise Mektebi kuruldu. Söylememe gerek yok sanırsam. Arkeoloji Müzesi kuruldu ve açıldı. Kim tarafından hocam? Osman Hamdi Bey tarafından. İlk tramvay hatları kuruldu hocam. Darül Aceze Kurumu, Düşkünler Evi kuruldu değerli hocam. Hamidiye Etfal Hastanesi kuruldu. Çok önemlidir değerli arkadaşlar.
İkinci Abdülhamit döneminde diğer bilinen önemli bir özellik İkinci Abdülhamid'in maarifperver olduğu. Maarifperver bir padişah olarak da bilinir. Hocam ticaret mektebi, orman mektebi, baytar mektebi, maden mektebi aklına ne gelirse. Bu gibi meslekle ilgili mekteplerin açıldığı dönemdir hocam ikinci Abdülhamit dönemi. Eğer böyle bir şey tek tek ezberleme ama böyle bir şey görürsen hocam aklında bulunsun. Peki değerli hocam. Gelelim Osmanlı'nın meclislerine. Birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet dedik ya hocam. İlk meşrutiyet açıl, ilan edildiğinde hocam, daha doğrusu ilk meclis açıldığı dönemde bir. Ayan Meclisi'nin ilk başkanı Server Paşa, yardımcısı Ahmet Arifi Paşa'dır. Mebusan Meclisi'nin ilk başkanı Ahmet Vefik Paşa'dır. Bu ilk hocam bin sekiz yüz yetmiş yediden bahsediyoruz. İkinci meşrutiyet ilan edildi ya hocam bin dokuz yüz sekiz yılında. bin dokuz yüz sekiz yılında değerli hocam Temmuz ayında. Meclis-i Umumi'nin ilk başkanı Ahmet Rıza Bey'dir. Buraya kadar her şey normal. Hocam bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz dokuz geldim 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 geldim. Hocam milli mücadele döneminde bir tane konudan bahsedeceğim size. Nedir o? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin ilan edilmesi ve Misak-ı Milli diyeceğiz hocam. Doğru mu? Evet. Son Osmanlı Mebusan Meclisi açıldığında, toplandığında, hani Erzurum'da duyuracağız hocam me- me- <clears throat> meclis açılmalı. Ondan sonra Sivas'ta tekrar edeceğiz vesaire bilmem ne hocam. Meclis açıldı. Açılış konuşmasını Şerif Paşa yapacak. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin. Reşat Hikmet Bey son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne başkan seçilecek. Lakin sağlık nedenleriyle ayrılacak. Celalettin Arif Bey son Osmanlı Mebusan Meclisi Başkanı olacak. İstanbul'u işgal edikten sonra Ankara'ya gidecek hocam. Hatta T B M M'nin de ikinci başkanlığını yapacak. Yani yardımcılığını yapacak hocam. Şunu unutmayın hocam. Kimi tarihçilerce, kimi tarihçilerce. Birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı. Doğru mu hocam? İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekiz. Kimi tarihçiler şu son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılma olayını var ya hocam, üçüncü Meşrutiyet olarak kabul eder. Değerli hocam. Bu da ekstra size bir bilgi olsun. Hocam, bir sonraki videomda Osmanlı Devleti'nin son döneminde yapılan yeniliklerden bahsedeceğim. Özellikle İttihat ve Terakki dönemindeki gelişmelerden. Görüşmek üzere, kolay gelsin.